Bir şey soracağım. Hı. Zeynep'le Barış niye ayrıldı? Çünkü Zeynep Hanım başka birine aşık oldular efendim. <laughs> Atıyorsun. Çok ciddiyim. Aa, kime? Tanıyor muyuz? Yani tanıyoruz da sen yine de bahsetme bundan Zeynep'in yanında. Niye? Çünkü yani bana söylemedi daha. Ha, sen tahmin ediyorsun. Yani tahmin değil aslında gayet iyi biliyorum. <laughs> Geçen gün mutfakta kurabiye yapıyoruz. Benden krem şanti yerine ne istedi biliyor musun? Ne? Kerem şanti, <laughs> hadi canım. Vallahi bir de üstüne azarladı beni. Sen demin ne istedin dedim? Krem şanti yaptı. Hayır dedim. Başka bir şey söyledin. Ne söyleyeceğim canım Allah Allah falan. <laughs> ha bir dakika. Kerem bizim Kerem sayar mı? Aynen öyle. Ay be. Bütün o didişmeler ondanmış demek. Ya ya. <laughs> Kerem sayar Kerem Şanti Görünceler. Demet ben çay yapacağım içeriz değil mi? Olur olur içeriz. Yalnız ben bir Zeynep'e bakayım. Tamam. Canım. Sen ya yatmadın mı daha? Yatacağım. İyi geceler hadi. Aa ne bu telaş canım? Yok telaş falan telaş falan yok. Benim sadece çok uykum geldi. Hemen yatmak istiyorum anneciğim hadi. Emin misin? Ya anne evet eminim. Odan da birini falan saklamıyorsun yani değil mi? Ne? Anne sen ne saçmalıyorsun ya? olur mu hiç öyle şey? Tamam mı? Şaka yaptım, sarp benim. Hiç komik değil, tamam mı? Tamam tamam, hadi iyi geceler. Hadi hadi iyi geceler. Oh. Çık kovdum. Çık hadi. Sence bir şey anladı mı? Eğer anlasaydı şu an ölmüştük. Çabuk. Ya Fatih. Yani bir şey diyeceğim. <laughs> ya yani istersen ben bu akşam burada kalayım. Ya saçmalama. Hadi git yakalanacağız. <laughs> Peki. Hadi. <laughs> bir şey daha. Seni seviyorum Gülize. Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.